Efendim?
Bana. Bizi bekliyorlar. Daha kuzağın önündeler.
Bu kum yapışıyor. Kum dökmüşler. Asya. <laughs> Asya parkta.
Anne video mu çekiyor?
Evet anneciğim. Güzel mi?
Hadi arkadaki parka gidiyoruz.
Ama orası dolu. Dolu orası. Birazcık da gezelim mi, ne dersin?
E bu yana dolu.
E burada şimdi sen biniyorsun ama orası dolu. Binecek salıncak yok orada. Onu demek istiyorum. <laughs>
O zaman videoda da bu sallar kadar.
Salladım zaten. Senin haberin yok.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bu suyumu hem yiyeceğim hem sallamayacağım.
Öyle mi? Tamam, dur vereyim. Al bakalım. Sıkı tut, tamam mı? Yaslan arkana da. Ben seni yavaş yavaş sallayayım o zaman, olur mu? Asya bak. Gördün mü?
Binelim.
Bir. Ah, hem de çocuk şarkısı açmışlar. Şöyle yavaş sallayayım değil mi? <laughs> Gitti. Hoppa. Gördün mü Asya?
Uzakta.
Uzaktan nasıl atacağız anneciğim? Su bayağı bir ileride.
Gel.
Hadi şöyle biraz daha bir gidelim.
Uzaktan atalım. Şu yandan atalım. Bir taş al da.
Kazlar, ördekler hep suya gitmiş ya.
Hadi gelin annem yeter.
Nerede kızım ördekler? Yüzüyorlar hepsi ya.
Onlar ne?
Ay onlar da hep çöp atmışlar annem ya. Aa, yaramaz, yaramaz insanlar çöp atmış.
Pis. Pis.
Pislenmiş bayağı bir. Çörek atalım.
Hadi şuradaki ördekleri atalım o zaman. Asya şimdi ördekleri ne atacak?
Ekmek.
Ekmek atacak.
Şuradan atalım abla.
Şöyle biraz daha gidelim istersen.
Şimdi biraz daha git.
Gel bakalım. At bakalım. Ördekler görür. Bak gördü geliyor, gördün mü Asya? Senin attığını gördü geldi.
Aa şimdi yiyecek.
Yiyor bak. Ay.
Asya ördek dereotlu poğaça yiyor.
Dur ben sana böleyim. Ben sana böleyim.
Annen de bölsün sana versin.
At.
Heh. At bakalım, bekliyor bak. Asya bekliyor beyaz ördek. At.
At onu.
Ay nereye attın annem? <laughs> Bir daha at.
Al.
Annen ne de attı. <laughs> Ay ördek hemen yakaladı Asya. Gördün mü? Ay nasıl yedi, parçaladı.
Çok parçalandı ya.
Ama o şey e, zaten kura şey öyle ya poğaça. Ay bak hepsi geldiler, gördün mü Asya? Asya'nın yemek attığını gördüler. Asya'nın yemek attığını görüp hemen geldiler ya.
Aha hemen tatlı.
Al.
Hemen kaptı ya.
Al yavrum şunu da. At.
Tadı da güzelmiş ekmeğin.
<laughs> Aa, Asya dereotlu poğaça atıyorsun sen onlara. <laughs>
Yedin mi ağzına? Ağzına al ağzına.
Ama.
Asya da mı yiyor arada bir?
Hı.
Hem kendi yiyor hem ördeklere yediriyor. Aferin Asya'ya.
<laughs>
<laughs>
Kendine ye bir de kendine.
At kızım.
Oha.
Yakaladı.
Bitti. At.
Sonuncuyu mu atacak şimdi Asya?
At onu.
Asya sonuncuyu da attı. Onu da yakaladı ördekler, gördün mü?
Hadi gidelim. Gel.
Asya bak başkaları da ekmek atıyor. Oo, bir sürü ekmek getirmiş amca. Şurada bir amca bir sürü ekmek getirmiş ördeklere. Bak oraya gidiyorlar. Bizimkileri yediler.
Evet.
Şimdi oraya gidiyorlar bak. Gördün mü Asya? Nasıl güzel yiyorlar. <laughs>
Bölsene ki büyük büyük at. Yemediler bak bunları.
Ya.